Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle Counter Strike bir altı nasıl indirilir onu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Google'a giriyorsunuz. Google'a girdikten sonra oyun sunucu nokta com ve C S bir altı indir. Ben zaten bunu açıklamalar bölümünde linkini vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Evet, açalım. Evet, burada karşınıza böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Bunun karşısında indir butonu çıkacak. Siz buna tıklayacaksınız. Şimdi bu indirilsin. Ben bunu indirim, indirmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Sonra videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuza kal. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi oyunumuz yüklenmiş durumda. Pardon, yük-, yüklenmiş vaziyette. Şimdi oyunumuzun üzerine bir kere tıklayacağız. Bekliyoruz. Bu arada Counter Strike bir altı videoları gelecek. Size şimdiden söylemiş olayım. Evet, açılırsa. Evet, buradan evet diyoruz. Buradan böyle bir şey gelecek. İleri. Anlaşmayı kabul ediyoruz yani. Sırtılar burada. Okumanıza gerek yok. İleri. Buradan e, kuracağınız, kuracağınız yer. Ben C'yi kurmak istemiyorum çünkü e, C'de fazla bir alanım yok benim. Ben D'yi kuracağım. İleri diyorum. Zaten evet. Buradan ileri. Siz de öyle demiştik. Ben kur, e, size göstermek için sildim. O yüzden böyle diyor. Kur diyoruz. Ve arkadaşlar bu olduktan sonra videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklenmiş vaziyette ve böyle bende bir hata geldi. Bu hatayı yani yeniden dene deyince tekrar çıkarım size. Ben buradan durdur demeyeceğim. Size de çıkabilir. Siz buradan yok say diyeceksiniz. Ve son diyeceksiniz. İşte gördüğünüz gibi kanıtını da göstereyim. Bazı kişiler diyebilir yani oyun açılmıyor diye. Evet ama biraz ben orada konuşmayacağım. Çünkü Counter'ın sesi çok yüksek çıkacak. İlk de belki bende hata verir.